Rohan babasına mı benziyor acaba? <laughs>
<laughs> Oğlum birazcık anlat anlat artık, konuş konuş, bir şeyler söyle bize oğlum. Bir şeyler söyle bize ki biz seni anlayalım.
Anne, konuşacak mısın?
Konuşacağım mı oğlum? Konuş, hikaye yeterli değil mi?
Yetmedi mi oğluma?
He? Nedir Deniz Hanım? Mesela bu hareketler yapıyor. Wing Chun muydu bu?
Evet. Motor kabiliyetini.
Çocuğumuz kendi kendine Wing Chun çalışıyor. Ip Man gibi, Ip Man. Mesela şu sanki bir vites değiştirme hareketi. Şunu çok yapıyor.
He, arada yapıyor.
Şöyle yapıyor.
Ağlarken de bir şey yapıyor. Frenliyor kendini duracağı zaman.
Frenliyor değil mi? Evet. Oğlum bir vites at bakayım, göster amcalara.
Hadi at.
Göster amcalara, at vitesini.
Niye bir tek amcalara gösteriyor vitesi?
Benim izleyicim. Aha, at. <laughs> Oğlum gaza bas, gaza bas. Vın vın vın. Vın vın vın. Vın vın vın.
Oğlum şu abo yapıyor böyle.
Evet. <laughs> Allah.
Çocuk abo yapmıyor, aç olduğu için öyle. Aç değil. Yeni emzirdim.
Aç ol, bu aç şeyi mi Deniz Hanım?
Bazen böyle yaparsa hani aç meme istiyor.
Öyle mi? Ben de bazen öyle yapıyorum. Aç olduğum anlamına mı geliyor? Ben gece birde, gece birde böyle yapıyorum.
Yok siz keyiften. <laughs> Ay Allah korusun.
<laughs> Öyle bir adam görsen gece ne yaparsın böyle?
Korkarım.
Ben derim ki beyefendi açsanız bir şey yemek ısmarlayayım. Oğlum hala, aa oğlum nah çekti.
Aa ne kadar ayıp.
Aa blur atarız, blur atarız.
Bak.
Aa oğlum yapıştırıp komple nah çekecek. Eliyle de yaladı. <laughs>
<laughs> Bugün böyle.
Söyle oğlum söyle, bir şeyler anlat oğlum.
Anlattı gündemi.
Ya bu ayak nedir? Bu ayak nedir? Bu ayak nedir? Değil mi?
Oğlum nasılsın? Anneni çok iyi. Anneni çok iyi. Anneni çok iyi.
<laughs> Ne güzel gülüyor, ne güzel gülüyor.
Bana gülüyor.
Ne güzel gülüyor oğlum.
Annesini çok seviyor.
Gül biraz ya. Anneyi mi seviyorsun, babayı mı seviyorsun?
Anne, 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 anne.
Babayı mı seviyorsun, anneyi mi seviyorsun?
Çocuğumun salyası
Hemen ağız mendilini getirin. <laughs>
<laughs> Emredersiniz. <laughs>
Bak, baktım yakında mı diye.
Bunu, bunu da kurguda attırtmayacağım.
Ha, niye? Deniz Hanım sizi şikayet edeceğim ebeveynlikle alakalı.
Aa niye?
Bana bir şey al diyorsunuz mesela, söylüyor. Ne adını söylüyorsunuz, parmağınızla gösteriyorsunuz ama gösterdiğiniz yerde de hani bir sürü bir şey var yani.
Birçok evimiz çok dağınık.
Hani ne istiyor, ne istiyorsunuz? O açıdan dolayı ben burada biraz daha bana spesifik yol göstermenizi öneriyorum.
Ama siz...
Burada arkadaşlarımızın önünde bunu söylemek istedim.
Hayır. Siz bir ebeveyn olarak ben söylemeden anlamalısınız bence.
Yani yanınızda bebek var, bana bakın şöyle yapıyorsunuz. Hani hani geleceğini mi gösteriyorsunuz?
Tamam. Tamam sen bana... <laughs>
Hani ben o parmaktan emzik de verebilirim, bebeğe sigorta da yaptırabilirim.
Hayır sen bana öyle yap, ben her ihtiyacını anlarım oğlum.
Öyle mi?
Gerekirse oğlum yapsın gene anlarım.
Bir tane yapayım kesin anlayacağına.
Anlarım.
Ağız mendili.
Hayır, su istedim.
Oğlum uyandı, bu kadar da uykusu. Oğlum uyandı, bu kadar da uy. Oğlum uyandı, bu kadar da uykusu. Oğlum uyandı, bu kadar da uy.
Dedim.
Yalanım varsa iki gözüm önüme aksın, ben altı aylık <laughs> altı aylıkken konuşmuşum.
Tövbe estağfurullah. Altı aylıkken konuşmuş musunuz?
Evet, ilk kelim
Anlatır mısınız Deniz Hanım? Altı aylıkken konuşma anınızı şu an dinlemek için deliriyorum ya.
hemen anlatayım. <laughs> Hemen anlatayım.
Buyurun.
altı aylıkken annemler sofrada yemek yiyormuş. Beni de yanına koymuş.
Evet. Altı aylıkken.
Evet, koymuşlar sofraya.
Sizi de yemek için mi?
<laughs> Hayır. İşte oturtuyorlar böyle.
Siz de yiyin diye mi?
Ek gıdaya geçmişim ya yeni yeni.
Sofraya ek gıdaya geçmişsiniz.
Hı.
Evet.
altı aylıkken geçiliyor. Oturtmuşlar böyle. Birden bir şey almışım, ağzıma atmışım.
Evet.
Telaşlanmışlar böyle <laughs> yapmışım. Halam demiş, o ne yaptın kız demiş, ne yaptın ağzına yapmış böyle. Ben de şey demişim, ekmek. İlk kelimem ekmek olmuş.
Güzel bir ilk kelime.
Evet, ekmek demişim direkt.
Ondan sonra ne olmuş Deniz Hanım?
Ondan sonra vay konuştu şey oldu, hoppa demişler, almışlar, çok aşırı bir sevgi göstermişler, bir süre konuşmamışım. Yürümem de öyle. sekiz aylıkken gitmişim, küllük getirmişim.
Nasıl?
<laughs> Vallahi. Yemin ediyorum ya.
Hayatta dedim en güzel yürüme hikayesi.
Yazıklar olsun.
Hayır ben
Yanımda sigara içmişler biliyor musun? Yanımda sigara içmişler, kalkmışım küllük getirmişim.
küllüğü de sigara da size mi basmışlar Deniz Hanım?
<laughs> Yok.
Yok mu?
Ama içilmiş yani yanımda sigara.
İçilmiş mi? Oğlumun yanında hiç kötü bir şey yapmıyoruz değil mi annesi?
<laughs> Ne gibi?
Oğlumun yanında bilmiyorum.
Ne kötü bir şey.
<laughs> Çok imalı söyledim. Oğlumun yanında hiç kötü bir şey. <laughs>
Ay, şey ne? <laughs>
Ne yapıyorum sen? Vergi ödemiyorum falan. O manada.
Gizli yapıyorsun değil mi?
Hmm.
Vergi kaçırıyorsun gizlice. Geçen ne okudum biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Rohan böyle ayak ayak üstüne atıyor ya uyurken.
Evet.
O kardeş istediği anlamına geliyormuş.
Ya <laughs> gerçekten mi?
Ana ne güzel oldu. Şöyle bir poz verelim gel. Arkadaşlar da bizi çeksin. Telefonlarınızdan çekin bizi, bana atın. Hikayede etiketleyin. Fotoğrafını çekin şu an. Hikayede etiketleyin.
Allah, oğlumu çok seviyorum ben. Oğlumu çok seviyorum. Onu böyle oh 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 oh.
Fırıncı küreği gibi tutuyorsunuz. Çocuğu.
<laughs> Oğlum üzüldü mü?
Oy, üzüldün mü?
Üzüldü mü onu öptüm diye? Öptüm diye üzüldü mü? Üzüldü mü? Onu yerim. Oh. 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 Her tarafını yiyeceğim onun. Oh. <laughs> <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Üzüldün mü? Üzüldün mü oğlum? Üzüldün mü oğlum? Üzüldün mü oğlum? Hop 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 hop. Niye oğlum üzgün bakıyor?
Bakayım.
Üzgün bakıyor.
Aa, anneciğim, yüzüme mi bakıyorsun? Oğlum, yüzüme mi bakıyorsun? Oğlum nasılsın? Gazın mı var bir tanem? Oğlum nasılsın? Gazın mı var? Aa, babacığım.
Oğlum sen nasıl tatlısın böyle ya? Sen niye bu kadar tatlı oldun? Seni ne yaptık sana? Ben şeker mi yedim çok acaba? Çok şeker mi yedik annesi? Bu niye böyle tatlı oldu annesi? Bu niye tatlı oldu annesi?
Niye tatlı oldun oğlum?
Bu niye tatlı oldu? Bu niye tatlı oldu bu kadar?
Saçlarımı geri açıyorum.
Açın Deniz Hanım ya. Saçınızı siz açmayacaksınız da kim açacak? Ben mi açayım?
Emzirirken top topluyorum.
Saçınızı mı açıyorsunuz?
Emzirme bitince geri açıyorum.
Emzirdi. Bebekli olmanın...
Değil mi oğlum?
Ay bana güldü ya. Gene bana güldü oğlum. Hadi bakayım gül. Gül bakayım. Ay.
Konuşuyor mu lan?
Au. Baba de baba. Baba. Ya, ya bu konuşacak bu çocuk. Çok korkuyorum üstün.
Sanki baba dedi gibi değil mi?
Üstün zekalı olacak diye çok korkuyorum. <laughs> Çünkü bu üstün zekalı olursa biz salak oluruz. Oğlum ya sen niye böyle çakmak çakmak bakıyorsun? Sanki anlıyorsun gibi bakıyorsun. Anlıyor musun dediklerimizi?
Siz, siz, sizinkiler de böyle mi?
Arkadaşlar her bebek böyle mi? Söyleyin, eğer böyleyse kendi çocuğumdan umudu keseceğim. <laughs> Oğlumun en sevdiği.
Sen niye bugün babanı izliyorsun acaba? Anne burada.
Çünkü beni sevdi, beni sevdi annesi.
Hayır, sizin tarafınız ağırlık yapıyor. Ben de bu tarafa doğru dönüyorum böyle.
Annesi, hayır hiç benim şimdi beni belden aşağı vuruyorsun. Kilolu diyorsun bana. Yani çocuk benim kütle çekim merkezime oldu.
Ama ya ya.
Heh, oğlum ha, söyle bir tanem, söyle bir tanem, anlat bir şeyler söyleyecek oğlum bana, dinliyorum.
Ah. Rohan e, kaka yaptığı için biraz mola verdik.
Dinliyorum. Kaka mı yaptı? Affedersiniz, oğlumuz demin sıçtığı için altını temizleme ihtiyacı hissettik ve çekime kısa bir süre ara verdik.
Oğlum.
Üstü de değişti. Devamlılık hatası yok. Oğlum ne zaman buraya oturacak acaba? O videoları da görecek miyiz? O videoları da görecek miyiz buraya oturduğunu? Hı?
Görür müyüz o günleri de?
Oğlum büyümüş değil mi sevgili arkadaşlar? Takip ediyor musunuz? Aa, arkadan böyle yapsak ya biz perspektif yap, persona mersona değişik şeyler.
Seni küçültmek için. Aman ne persona.
Ha? Al işte sana sanat filmi ya. Ben şu an kimleri temsil ediyorum biliyor musun?
<laughs> Allah aşkına. Kimle?
Hellboy'ları.
Özgür Bey, yeterli bir baba olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Buyurun. Şimdilik değil. Diyorlar ki babalık sonradan öğreniliyor. Hayır kardeşim, ben direkt bana yüklü geldi babalık. Matrix gibi yükledim babalığı.
Babala, babalık sonra
Doğar doğmaz hemen baba oldum.
doğar doğmaz mı oldunuz? Ben işte diyorlar ki anneler diyorlar doğurmadan anne oluyor diye.
Evet. Hayır.
Katılmıyorum da.
Ben direkt oğlum doğdu.
Babalık nasıl sonradan oluyor ya? Şey gibi böyle.
Öyleymiş ya.
on sekiz yaşında.
Bir şey söyleyeyim. Erkekler iş yapmamak için çok şey. Mesela işte çocuğu ben nasıl tutacağımı bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama tutuyorum. Çok önemli bir noktaya parmak basacağım sevgili arkadaşlar. Kafamda görmüş olduğunuz saçı sevgili Deniz Hanım kesti.
Çok güzel kestim. Çok.
İşin ilginç kısmı ise benim berberimden daha güzel kesti. Şu anda da arkadaşlar ben terliyorum çekimlerde. Ondan dolayı altıma herhangi bir şey giymedim. Bunu <laughs> kurguda bakacağız artık yani. <laughs> Kusura bakmayın, hani değişik bir şey görüyorsanız şu anda.
Ben sizin gibi e, komedyen bir insandan daha cesur hareketler beklerim.
Ne gibi Deniz Hanım mesela bir komedyen ne kadar cesur olabilir?
Mesela altım görün, görünmüyor diye altına bir şey giymedin ya.
Evet.
Bence üstüne de giymeyecektin. Öyle değil mi? Komedyenlerden de bir cesaret beklemiyorlar mı?
Bence ama alta bir şey giymemek daha <laughs> cesur.
Ama görmüyorlar ki, görseler.
Hatta en cesur ne biliyor musunuz? Üste bir şey giyip alta bir şey giymemek.
<laughs> Evet.
Bu cesurluk da nirvana'dır. Sokakta böyle birini görsem derim ki kardeşim hani bu adam deli değil, giyinmeyi unutmamış. Bilinçli olarak altına bir şey giymemiş derim.
Bir eleştiri var dersin.
Aynen. <laughs> Bir kere küçüktüm sevgili Deniz Hanım.
Bir kere mi?
Evet, bir kere küçüktüm.
Sadece bir kere mi küçüktünüz?
Aynen, bir kere. Bana böyle bir şans verildi.
Bu peki yok bu şey mi yani, hani çocukluğumu hiç yaşamadım, sadece bir kere çocukluğumu yaşadım gibi bir şey mi?
Ben de kullanamadım. Yok, ben kırk iki yaşında doğdum. Bir tane yanıma bir peri geldi. Dedi ki sana bir çocukluk şansı vereyim, ister misin?
Dudu peri mi?
Hayır.
Hı.
Taci var ya sihirli annemin.
Ben bununla ilgili zamanda çok güzel bir tweet atmıştım ve çok tutmuştu da.
Taci ile alakalı mı?
Evet. Vine fenomenleri falan paylaşmıştı Twitter'da.
O derece. Ya bir dönem Vine fenomenleri vardı değil mi?
Evet.
Şu anda
Ama nasıl bir şeydi biliyor musun? yedi saniyede güldürmeyi başarabiliyorlardı. Yer mi? <laughs> Yer mi? Hadi güldür yedi saniye.
yedi saniye benim için uzun bir süre. <laughs> Deniz Hanım sizi...
Espriniz tutmadı Özgür Bey.
Hayır. Gülen gülmüştür, sen merak etme.
Bugün ne konuşacağız biliyor musunuz?
Hayır.
Ben biliyorum.
Nedir?
Ama izleyiciler de bilmiyor. Tıpkı sizin gibi.
Ben bir izleyiciyim değil mi şu an?
Bir o konumda oldunuz.
<laughs> Geçsem mi konuşma?
<laughs> Yorum at. Ebeveyn hurafelerinden biraz bahsedeceğiz.
Ebeveyn hurafesi kelimesini çok sevdim.
Vallahi ama anlaşılmıyor.
Evet.
Başlığa bunu yazmam. Başlığa biraz clickbait kasacağım.
Clickbait mi kazacaksınız?
<laughs>
otuz yaşındayım ve yaklaşık otuz yaşıma yüzde otuzunu sizle geçirdim. Sevgili Deniz Hanım, ağzınızdan ilk kez böyle bir kelime duydum.
Valla.
Clickbait kasacağım diye bir cümle.
Yorumlarda görüyorum.
Clickbait kasım mı diyorlar?
Yok. Biraz clickbait kasılmış gibi hissettim yazmış. Doğurduma yazmış. Ulan ne clickbait kasacağım? Doğurdum mu? Doğurdum işte, ne diyeyim?
Evet sevgili Deniz Hanım, clickbait kasacağı zaman önce onun anlamını kocasına söyler ki o da cümle kurabilsin.
Clickbait kasmak şey değil mi?
Ne demek?
<laughs> Ben de anlamadım da sizi bozmak istemiyorum, biliyor musunuz?
Öyle mi? Clickbait kasmak şey herhalde. Ön izleme resmine ilgi çekici bir şey koymak ama ilgi çekici bir şeyin olmaması mı?
Evet. Evet ama benim mesela doğurmam,
Ama o clickbait yani isim de mi dahil o zaman, sadece ön izleme değil.
yani Özgür doğurdu, Özgür Turhan doğurdu desem clickbait kasmış olurum bence o zaman işte.
Bence şey, kapıya bir çocuk bırakıldı mesela clickbait olabilir.
Ay tövbe estağfurullah.
Yok hani filmlerde oluyor ya, kötü komedi dizilerde.
Ha.
Tövbe estağfurullah değil de <laughs> komedi olması açısından söyledim.
Evet. <laughs>
Komedi, komik bir filmi izleyip ağlasam mesela komik olur. Neyi?
İzleyip ağladığınız bir komedi filmi.
Var. Komiser Shakespeare.
Vallahi ağladınız mı?
Evet, sonunda Sinan Çetin çıktığımda ağlamıştım.
<laughs> Gerçekten.
Aynen. Türk sineması niye ilerlemiyor diye.
<laughs>
Bu arada bir dönem hakikaten Türk komedi sinemasında yani öyle bir şey varsa <laughs> şey vardı hani, güldürelim güldürelim bir süre sonra da ağlatalım gibi bir mantık vardı.
Ben de ben de ağlamıştım komedi filminde.
Hangisi?
Issız Adam. Nasıl şaka?
Ya güzel.
Başka bir şey diyecektim de bulamadım, Issız Adam dedim o yüzden.
<laughs>
Şimdi Nuri Bilge Ceylan'a denmez.
Yok güzel. Aynen aynen. Güzel. Güzel bir şaka. Tebrik ederim. Ve ıs- ben Issız Adam'ı izlemedim biliyor musun?
Valla ben izledim.
Evet. Ama her sahnesini biliyorum. Niye bilmiyorum yani. Başlangıcından sonuna kadar her sahnesini biliyorum ben.
Çünkü maruz kaldınız.
Ya konuyu falan biliyorum yani. Bir şeyi anlamadım. O Cemal Hünal mı?
Hı.
Hünal mı Ünal mı?
Hünal.
Cemal Hünal niye ayrılıyor kızdan?
Valla ben de çok bilmiyorum da herhalde öyle bir bunalıma girmiş olabilir.
Demek ki kimse izlememiş biliyor musun? Her sahnesini biliyorum ya.
Ada ben ayrılmak istiyorum diye bir şey var.
Onu biliyorum. O havuçlu keki falan biliyorum. Baştaki aşırı gereksiz sahneyi biliyorum.
Hı. Cemal Hünal beyefendi Survivor'a gidiyormuş.
<laughs> Ya bence sevgili Deniz Hanım, Key and Peele diye bir skeç programı vardı.
Ya.
Orada Obama'nın öfke tercümanı diye bir karakter yaratmışlardı. Beni de buradan Acun'a sesleniyorum. Cemal Hünal'la ilgili espri yapmak üzere lütfen adaya getirin. Ben sadece Cemal Hünal'la ilgili espri yapacağım adada. Ne bir yarışmaya katılacağım, ne oylamada bulunacağım. Sadece arka planda normal takım elbisemi, kravatımı takıp Cemal Hünal hakkında her program otuz dakika boyunca espri yapmak istiyorum ben.
Bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Survivor'a katılır mısın?
Bunu daha önce konuşmadık mı?
Boş ver, katıl. <laughs>
<laughs>
Çabuk söyle harika.
Bu önemli değil. <laughs>
O Ses Türkiye'ye katılsan ben izlemem zaten. İlgi çekmez. Ama Survivor'da sen bir ilgi bir çekiyorsun.
Hani yok öyle. Ya ben yok.
Çünkü aç kalamazsın ya sen. Ne yaparsın çok <laughs> merak ediyorum.
Ya bu arada ben onların da hani artık şey, hani herkesin bildiğini düşünüyorum. Pek aç kalma bir şey değilmiş gibi gözüküyor Survivor artık.
Bence hepsi aç kalmıyorlarsa bile sen adaya gittiğinde Acun reyting için sadece seni aç bırakacaktır.
Mesela bak Recep İvedik'in Survivor versiyonunda kamera, oğlum Recep İvedik deyince bir hareketlendi. Bu beni biraz korkuttu.
Ve bir şey diyecek çünkü herkesin Recep İvedik.
Böyle diyor. Bugün
Vallahi böyle dedi.
oğlum, oğlum gitgide bana mı benziyor, benden uzaklaşıyor mu diye bir tereddüt içerisindeyim.
Bugün çok size benzettim.
Bugün mü?
Bugün.
Dün mesela bu kadar değildi.
Yok, bugün daha çok benzettim.
Bugün acı...
Kilo aldıkça daha çok benziyor sanki.
<laughs> Övgü mü hakaret mi? Böyle yarı uykulu, tamam mı? Ya dedim oğlum biz seni çok bekledik dedim, hani işte doğum anı vesaire diye ağlamaya başladı, biliyor musun? <laughs>
Aa. Ya.
Hayır, kork korktu herhalde aniden lafa girince hani dur.
<laughs> Bağırarak mı söyledim yani?
<laughs>
<laughs> Oğlum biz seni çok
Hani şeye utandım biliyor musun, çocuğun gözünden nasıl gözüktüm acaba diye. <laughs> Nasıl yani?
<laughs> Bağırarak bir <laughs> duruyordun.
<laughs> Yani bayağı ağladı ama hani böyle korkarak ağladı.
E, bağırırsan ağlar durup dururken.
Yok bağla, bağırmadım, hep böyle normal böyle konuştum yani. Dedim oğlum biz seni çok bekledik dedim böyle. Ağlamaya başladı ondan sonra.
O zaman annesini özlemiştir.
Ebeveyn hurafesi söyleyin de neşemiz yerine gelsin.
Bebeği tuzlamak.
Bebeği tuzlamak mı?
Evet.
Yemek amacıyla mı?
<laughs> Yok, yemek amacıyla değil, ileride yetişkinlik döneminde teri kokmasın diye, terlemesin diye.
Bu işlem yapılıp da teri kokmayan birileri var mı tanıdığınız? Hani benim hiç terim kokmaz deyip niye tuzlandı?
Bilmiyorum. Bunu, bunu, bunu Mahmut dedi bize yapın diye.
Mahmut mu söyledi?
Sana söylemedi mi?
Yok yani bana söylemedi ama dolaylı yoldan böyle bir şey olduğunu dile getirdi.
Tuzlayın, tuzlayın dedi sürekli.
<laughs> Kızardı çocuğum. Kızardı o.
Zorlanıyor, zorlanıyor.
Oğlum kızardı kızardı. Babası gibi sıçarken zorlanıyor oğlum.
Oğlum.
Oğlum zorlanıyor sıçarken babası gibi.
Biz, biz senin sıçarken zorlandığını bilmek zorunda mıyız?
<laughs> Ben bu arada zorlanmam hakikaten. <laughs> Madem yok madem konusunu açtım.
<laughs> Peki senin zorlanmadığını <laughs> Tutmayabiliyor.
<laughs> Bazen tutmuyor mu? Bakalım deneyelim. Şu an sevgili Rohan Bey emzik tutturmaya çalışıyoruz. Tutmadı mı? Oğlum alsana emzik. Keşke ben de emzik olsa da emsem. Ben çok geç <laughs> Ben çok geç bıraktım sevgili Deniz Hanım.
<laughs>
Geçen sene askerdeyken bıraktım, evet.
Emziği mi?
<laughs> Kızdı komutan. Oğlum değil mi? Oğlum askere ne zaman gidecek askere?
Mahmut'a sormak lazım kokuyor mu? Ya da siz...
Tuzlanmış mı Mahmut? Bir dakika, <laughs> Mahmut tuzlanmış mı?
Evet.
O zaman bu işi yaramıyor. <laughs> Bunu neyse Mahmut'u tuzlamışlar teri kokmasın diye.
Yayınlayacağız ama bunu, Mahmut alınmasın.
Ya ya hayır, alınıp alınmama değil kardeşim, bilimsel deney bu. Sen dedin ki bebeği tuzlarsak kokmaz.
Hı hı.
Mahmut da tuzlanmış dedin değil mi?
Hı hı.
Ya tuzlama işleminde bir sıkıntı var ya da Mahmut tuzlanmamış.
Ya, kandırmışlar mı tuzlandın diye.
Veyahut aynen veyahut Mahmut arkadaşımız bu bir hurafedir. Bundan haberi yoktu.
Ben şeyi anlamıyorum. Böyle bir şey mesela çok ileriye dönük bir düşünce değil mi? Yetişkinliğinde teri kokmasın, terlemesin diye. Ya da böyle bir şey doğru olsa mesela doktor demez mi? Hanımefendi bu arada çocuğunuzun ileride terine kokmamasını istiyorsanız tuzlayın falan diye.
Ya canım doktorlar ne bilir ki? Evet, aldı emzik. Emzik tuttu. Oğlumun burnu çok güzel. Oğlumun eli çok güzel. Ya bu bebeklerin eli niye böyle yükseltti? Serçe parmağa bak. <laughs> Serçe parmağı. Arkadaşlar bebek sevmek çok zevkli bir şey. Hakikaten yani.
Peki bebeği niye böyle seviyorsun?
Çünkü öbür türlü seveyim bir korkunç olduğunu görün.
<laughs> Tamam.
Serçe parmağa bak. Ne kadar da küçük. Senin bu burnunu yerim. Kulağın ne kadar hoş. <laughs> Ciddi sesle bebek övmek cidden korkunç değil mi?
Evet.
Ya sen ne kadar küçük bir şeysin.
Yok yorum olarak bile yok yorum olarak yazmışlar ya, demişler ki koskoca adamsın işte muç muç diye bebek seviyorsun.
Nasıl seveceğim?
Yani.
İki türlü yaparım. Ay seni yerim, seni yerim, seni yerim. Ay seni yerim, seni yerim, seni yerim. Oh nasıl aldı babasının elinden emziği. Aferin. Keşke birer tane de biz alalım mı emzik? Canım çekti.
Valla var emzi istersen ama şey bir tane sıfır altı aylık var.
Evet.
O, olmaz size herhalde. Bir tane de <laughs> kırkından önce şey tırnağı kesilmez.
Herhalde olmaz. Bana şey lazım. otuz beş artı.
Ya arsız olur ya hırsız olur. Arsız da çok geniş bir meslek dalı.
Evet. Yani hırsız kabul edilebilir. Hırsızın şartları var.
Ha, evet ama arsız çok
Hani arsızın pek şartı yok.
evet, mesela bir meslek sahibi olup arsızlık yapmaya devam edebilir.
Aynen. Hırsızlık da öyle değil mi Deniz Hanım? Mesela atıyorum ben bakkalım. Aynı zamanda da hırsızım.
Sen ne demek istiyorsun?
Bakkalım.
Bakkallara ne demek istiyorsun?
Bakkalım demek istiyorum.
Hayır, bakkallara ne demek istiyorsun? Oğlumuzun aşı zamanı.
Aşı zamanı. Bravo.
İkinci ay aşısına çok az kaldı. Hangi aşılar yapılacak baba ebeveyn?
Baba ebeveyn olarak ben yapılacak aşıları bilmiyorum. Bir. Hepatit B ikinci doz.
Yok artık.
Üçüncü doz.
Ne?
Hepatit B bitti mi?
Yazıklar olsun. Hepatit B'mizin ikinci dozunu birinci ayın sonunda yaptık.
Öyle mi? Rota.
Rotayı bu ay yapabiliriz. Paralı olduğu için galiba ilk aklımıza gelen rota.
Rota paralı mı? Evet. Bir babanın bilmesi gereken aşılar rota ve rotanın fiyatı. Rota paralı bir aşıdır arkadaşlar.
Paralı aşıdan kastım parası olana yapılıyor. Yani zenginseniz rota aşısı yaptırın. Fakirseniz yaptırmanıza gerek yok değil mi? Çünkü devletimiz böyle söylüyor. Ben böyle algıladım. Karşılamıyor aşıyı.
Evet.
Bu ne demek? Parası olan yaptırsın demek.
Evet.
Yani sağlık açısından bir yararı zararı olduğu önemli değil. Bu aşı parası olanların yaptıracağı bir aşı. Zenginsen rotavirüsü sana bulaşıyor, fakirsen bulaşmıyor. Benim algıladığım bu.
Evet.
Tamamen düz mantık. Evlenmek amacıyla sağlık raporu almaya gittik ve orada hepatit B aşısı olmadığımı gördü sevgili doktor bey. Ve dedi ki bu saatten sonra bir şey olacağını zannetmiyorum. İstersen gene yaptır dedi. Sevgili Deniz Hanım yaptırmış mesela hepatit B aşısını.
Evet. Ben yaptırmadım.
Abi yaptı.
Bireysel olarak gidip bana hepatit B aşısı yaptırın demedim. Yani küçüktüm ya.
İşte ben yapma, bende yok ama.
Sana yaptırtmamışlar.
İşte ama size yaptırtmışlar.
Evet.
Hani okulda vurulan bir aşı değil galiba.
Yok değil herhalde. Ebeveynleriniz size yaptırmamış.
Evet, gittim annemden hesap sormaya.
<laughs>
Dedim bana niye hepatit B aşısı yaptırmadınız? Dedi ki bilmiyorum. Hastaneye gittik. Dediler ki şurada aşı olursan sana dondurma verecekler. O beni tavladı.
Yaptırdın mı?
Yok, aşı olmaya gittik, yapmadılar orada aşıyı. Bir şey mi dediler? Olmuş mu dediler? Ol, şu anda yaşım uygun değil dediler falan. O yüzden dondurma da alamamıştım. Çok üzülmüştüm.
Vallahi almadılar mı?
Evet. Yok. Yani aşı aşı olacağım için.
Ama yazık. E deseydin yaptırın. Herhangi bir aşı yaptırın deseydin. Ben dondurma yemek istiyorum kardeşim.
Ben lisede aşı yaptılar mı size?
Yaptırmamış, yapmamışlardır herhalde.
Yok, lisede yaptılar bize mesela, ben hatırlıyorum net. Onun sebebi de ben lisede aşı olmaz diye dalga geçiyorlar zannetmiştim. Hakikaten geldi. Ve lisede de kaçanlar oldu.
Ne aşısı ya?
Hatırlamıyorum. Liseli aşısıymış.
<laughs> Ergen aşısı.
Aynen, basıyorsun ve liseli oluyorsun. Oğlumun aşıları oluyor. Oğlum ikinci aşısını ağladı birazcık annesi.
Verem, verem aşısı da var.
Bu ay hangi aşıları var Deniz Hanım? Bu ay ikinci aydayız.
Bir tane karma.
Karma aşı ne demek?
Bilmiyorum.
Tarkan'ın albümü mü?
<laughs>
Kuzu kuzu işte.
Bir karma, bir verem.
Tarkan'ın Karma albümü de Türkiye'deki en iyi albümdür arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Tarkan'ın Karma albümü muhteşem bir albümdür ki karma aşısına adını vermiştir. Karma aşısı adını Tarkan'ın Karma albümünden almıştır.
Yakışıklı oğlum.
Oğluma bir vuracağız karma aşısını, sen başkasın. <laughs> Karma aşı ne demek Deniz Hanım bilmiyoruz ama ebeveyn olarak yaptıracağız değil mi? Aşı konusundaki düşüncelerinizi bana net bir biçimde söyler misiniz?
Neden? Ben aşının şey olmasını istiyorum. Mesela on sekiz yaşına geldiği zaman eğer yaptırmak istiyorsa gidip hepsini yaptırsın istiyorum.
Öyle mi? on sekiz yaş erken değil mi? Sen milletvekili seçilme yaşı otuz.
O yüzden aşıya karar vermek için bence altmış olmalı.
Doğru, otuz Bence de kendisi de çünkü araştırmalı, aşı karşıtlığı diye bir şey var biliyorsunuz.
Aşı karşıtlığı ne demektir Deniz Hanım? Bunu mesela atıyorum yani aşı karşıtlığı derken hani belirli aşılar mı, tamamını mı istemiyorum? Yani neye karşı?
Ben tamamını diye algılıyorum. Çok da ilgilendiğim bir alan değil ama
Hani şöyle bir aşı karşıtlığı da olabilir değil mi mesela? Aşı yapılmasında antibiyotik verilsin falan. Ne bileyim ağızdan oral yolla.
bilmiyorum. Siz biraz daha ilgilisiniz aşı karşıtlarıyla.
Yok, ben genellikle bu tarz insanların ne dediğini hakikaten anlamıyorum. Yani komplo teorilerinde işte belirli rutinlere karşı gelen insanların, atıyorum diyor ki adam ben aşı karşıtıyım. Kardeşim ne demek? Yani bir izah etmen gerekli değil mi yani? Aşılar işte şöyle şöyle şunu yapıyor. Ben bundan dolayı reddediyorum. Hani mesela şunu duydum.
İğneye mi karşı acaba?
İşte neye karşısın yani? Diyor ki mesela aşı yaptır, yaptırınca şu şu oluyor. Yani ne oluyor mesela? Atıyorum işte sakat oluyorsun. İçine çip koyuyorlar, bir şey koyuyorlar. Hani bu biraz daha böyle tartışılması gereken bir konu gibi geliyor bana. Ben merak ediyorum yani. Mesela ben atıyorum aşı karşıtı olmak, olmak isteyen bir insanım.
Aşı karşıtı olmak isteyen bir insan.
Evet, gittim kardeşim bunun kimdir işte Soner Yalçın mı şeyi? <laughs> Kılavuzu kargolan. Gittim Soner Bey, ben aşı karşıtı olmak istiyorum ama size de zerre güvenim yok yani. <laughs> Hani bir tarafta bilim adamları var, öteki tarafta siz. Ben kimi dinleyeceğim? Soner Bey. Sizi dinleyeceğim. Bana bir tane kitap uzattı mesela. Soner Yalçın atıyorum. Aşı karşıtı diye. Aldım okudum. Saçma geldi. Ya da Soner Bey hani niye aşı vurulmamalıyız sizce? Yani siz vuruldunuz mu mesela? Ona göre ben vurulmayayım.
Ben ben neyi anlamıyorum biliyor musun?
Evet.
Mesela diyorlar ki kardeşim ben aşı karşıtıyım, sen değilsin.
Evet.
Sen çocuğuna aşı yaptır, bana karışma. Senin çocuğun aşılı olmayacak mı nasıl olsa, bulaştıramaz ki.
Bir de şöyle bir şey var Deniz Hanım. Sallıyorum. Şimdi bizim sevgili Rohan Bey'le vurulduğumuz ortak aşılar da var. Atıyorum küçükken tetanoz aşısı olduk mesela. Tetanoz.
Evet.
Sevgili Rohan Bey de tetanoz aşısı olacak. Değil mi?
Niye tetanoz diyorsunuz?
Ne, ne demek lazım?
Tetanos.
Tetanoz ne?
<laughs> Niye tetanoz diyorsun?
Tetanoz onun vurulma dozunun yüksek olanla tetanoz.
Şey, şey gibi, Zafer Algöz gibi
Merhaba. Hoş geldiniz sevgili seyirciler.
hiç söyle. Ha, sonra biraz benzedi. Yanımda.
Bir tane yapar mısınız? Bir giriş yapın Zafer Algöz gibi sevgili Deniz Hanım.
Tam yapamıyorum ben.
Yapamıyorum. Zafer Algöz de yapamıyor. <laughs>
Ben slogan buldum oğluma, istediği zaman atma, atma, atmak isterse atabilir.
Evet.
Şey diye. M M'ye selam, M M'ye devam.
<laughs> Evet, güzel.
Nasıl? Güldün mü?
Güldüm.
Nereniz?
Ben <laughs> mememle güldüm.
<laughs> Sizin öyle bir şeyiniz var değil mi?
Ruth.
Siz memenizde, başka nerelerinizde gülebiliyorsunuz?
Evet. Mememle gülebiliyorum.
Evet.
Ayağımla gülüyorum.
Hı.
Ağzımla gülüyorum.
Hı.
Gözlerimle gülebiliyorum. <laughs> Bir de götümle gülüyorum. <laughs> Bunu da bunu söyleyeceğimi biliyordun.
<laughs> Biliyordum.
Aynen, götümle güleceğimi.
Ama üçte bekliyordum. Dörtte gelmesi daha komik oldu.
Evet evet. Aynen. Uza, uzattım. Hani en son.
Biraz daha uzatabilir misiniz?
Aynen. Mesela işte ağzımla gülerim. Gözlerimle gülerim. Ayağımla gülerim. Elimle gülebilirim. Mememle gülebilirim. Karnımdan gülebilirim. İçimden gülebilirim. Beynimden gülebilirim. Bir de götüm. <laughs> Gelmedik diye. Oğlum nasıl esprilerimizi beğendin mi? İnşallah sen büyüyünce mizah anlayış çok değişmez de böyle kalır.
<laughs> Pek beğenmişe benzemiyor ama. Gel. Em emzireyim de.
Ses kayıtlarından çıkar mısınız Deniz Hanım?
Bura mı?
Evet.